Düzce Belediyesi'ne çok teşekkür ederiz bu etkinliği sağladıkları için. Umarım tekrardan olur.
Çok eğlenceliydi. Büyük bir rekabet vardı. Ya bir daha olsa bir daha gelirdim. O derece güzeldi.
Gerçekten çok güzel bir atmosferdi. Bunun için Sayın Belediye Başkanımız Faruk Özlü'ye de çok teşekkür ederiz bize böyle imkanlar sunduğu için. Arkadaşlarımızla güzel ve eğlenceli bir vakit geçirdik. İnşallah bir daha böyle şeyler olur. Gençliğimiz için çok güzel projeler. Teşekkür ederiz.